Şu filmi izleyelim. Tamam anne, geldim. Bak şurada çok güzel bir film var. Hadi aç. Ya anne, ben bu filmi sevmiyorum. Aa, kızım neden aldın tabletini? Anne ben istemiyorum. Git de al. Tamam. Ay, arkadaşlar merhaba bu arada. Bu ne be? Arkadaşlar bir krem buldum. Şuna bakın. Çok değişik. <laughs> Kızım gel. Gel bu şu kremden yüzüne süreyim. Senin de zaten cildin çok hassas. Şu kapaktakileri süreyim ki bitmesin kremimiz, kullanırız bunu. Evet. Yani keşke de kızımla etrafımızda dönme yarışı yapsak. Ah! Oh, kızım! Kızım! Tut, tuttum. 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 Kızım ne yapıyorsun ya? Özür dile benden. Özür dilerim. Aa, hipnotize ettim. Hipnotize ettim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hipnotize ettim kızımı.
Hasta mı olacaksın? Ayağını çorapta giysen.
Tamam anne, kızımı hep hipnotize ettim. Evet. Arkadaşlar anneme bile dedim. Annem de inandı. İstediğimi yaptırabilirim sabahtan akşama kadar dönsün etrafında. <gasps> Ne oluyor? Beni yakalamaya başlayacak diyor bana. Seni yakalamaya başlayacağım anne. on saniye sonra seni yakalayacağım ve kaç. Kameraya. Aa! Arkadaşlar kamerayı aldım, gidiyorum şu anda. Ya bir, bir şey bulmalıyım arkadaşlar. Şu anda şurada bir bölme var. Buraya giriyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ha ha ha, annemi yakalayacağım. Görecek o günü. Arkadaşlar acaba nerede kızım ya? Şöyle bir baksam mı? Aa yok burada. Ne yapıyoruz ya biz, ne yapıyoruz? Arkadaşlar şu anda geldim. Bakayım burada mı? <gasps> Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada. Ha ha ha, annemi yakalayacağım. Görecek o gününü. Gel bakalım anne. Acaba annem nerede? Arkadaşlar çıktım burada. Beni görmüyor şu anda. Arkadaşlar odama kaçtım, odama arkadaşlar. Bir dakika, ses geliyor. Yakaladım. Neredesin? Aa, bayılacağım. Ay, geliyor, geliyor. Arkadaşlar oraya geldim. Tam da kapının önünde şöyle size göstereceğim.
Kim var burada? Ay arkadaşlar. Sen yokmuş burada. Ah, burada. Burada. Arkadaşlar ne yapacağım ben kızım? Anne. Anne ne yapıyorsun? Kızım. Evratını oradan. Anne ne döneceğim evratımda ya? Deli misin? Pardon kızım. Tamam, hipnotize etmiştim sen. O ne? Ne bileyim kızım. Oh neyse. Arkadaşlarım, yaptığım videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Çok seviyorum Prensesi. Hoşçakalın.